Tesettür adabı. Maksadından soyutlanmış örtü, örtü değildir. Kur'an-ı Kerim'de örtü emri kadına verilen değeri gösterir. Tesettürü inancımızdan kaldıramayan dış faktörler, modern tesettür adı altında tesettür kavramını içeriden çökertmeye çalışmıştır. Kadının tesettürü, nebevi terbiyeye uygun olan yüz ve el haricindeki bölgeleri örtecek şekilde giyinmektir. Nebevi terbiye ile beraber tesettürün ölçüleri belirlenmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cehennem halkından olan iki sınıf insandan bahsederken bir tanesini şöyle açıklamaktadır. Giyinmiş fakat çıplak olan, erkeklerin kalplerini kendilerine meylettiren, vücutlarını sağa sola eğip çalımlı yürüyen kadınlardır. Onların başları Horasan develerinin hörgüçleri gibidir. Bunlar cennete giremezler. Onun kokusunu bile alamazlar. Oysa o cennet kokusu çok uzak mesafelerden de duyulmaktadır. Artık pek çok dindar kadın örtünmesini örtünüyor ama ne yazık ki dinin istediği ölçülerde giyinmek yerine dikkat çekmek için nefsinin istediği ölçülerde giyiniyor. İslam'ın emrettiği örtünme teninin gözükmesini engelleyecek, vücut hatlarını belli edecek kadar dar olmayacak ve cazibesini kesecek renkte olmalıdır. Bu kriterlere uymayanlar bir taraftan Mevla'nın emirlerini dinlediği zannı ile düşünürken aslında o emirlerden çok uzak giyinmişlerdir. Ama ne yazık ki şu an günümüzde gençliğimiz son yıllarda kendilerine telkin edilen demokrasi anlayışı neticesinde rengarenk, dar ve şeffaf elbiseler giyerek örtündüklerini zannediyorlar. Giyinmekten maksat cazibeyi kırmak, kendine olan dikkati dağıtmak, başkalarına güzelliğini göstermemek iken şu anki giyim modelleri bunun tam aksine dikkati celbeden, cazibeyi arttıran ve kadının bedenini teşhir eden kıyafetler son derece yaygın hale gelmiştir. Topluma yön veren, toplumda temsil kabiliyeti olan hocalarımız, eğitimcilerimiz, siyasetçi ve sanat camiasından bütün her kesim içinde bulundukları konumun ciddiyetinin farkında olarak kendi ailelerinin ve kızlarının giyim kuşamlarının milletimize örnek olduklarını bilerek halkımıza yol göstermelidirler. Çünkü onlar halkımızın tamamına örnek ve önder olduklarından giyim kuşamlarında da bir çığır açmalarına sebebiyet vermektedir. Her ne kadar bunlar böyle yapsa da bizim ölçümüz Allah ve Resulünün ölçüsüdür. Ailelerin ve kızlarının ölçüsüdür. O yüzden bizim onlara dikkat etmemiz lazım. Eğer bu ölçülere önderlerimizden, büyüklerimizden kimler uyuyorsa onlar alınmalıdır. Ama uymuyorlarsa takip edilmemelidir. Maalesef bu giyim modelleri ben örtülüyüm, kapalıyım diyenler tarafından benimsenmiş ve normal hale gelmiş bir durumdadır. Allah'tan bir rahmetle Müslüman olmuş bir gayrimüslim bayan veya açık olan kişi kapandığı zaman yaygın olan şu anki giyim modelini örnek alıyor ve gerçek manada Rabbimizin emrini yerine getirmemiş oluyor.
Halbuki Rabbimizin emrettiği ve Peygamberimizin uygulattığı şekil üzerine, yani tepeden tırnağa vücut hatları belli olmayacak şekilde mahremiyeti muhafaza edecek ölçüde olur ise şehevi bakışlardan kendini korumuş olur. Bununla birlikte Mevlamızın rızasını kazanıp cennet anneleri olan Hazreti Hatice ve Ayşe annelerimizi örnek alıp onları bu devirde yaşattıkları için inşallah cennette de onlarla beraber olurlar. Tavsiye bizden, muvaffakiyet Allah'tandır. Fatih Medreseleri Yazı İşleri Kurulu.